Zamansız kalıyorum gidişinin ardından. Gözlerim kilitlenmiş ufkuna. Sessizce bekliyorum, her an dönecekmişsin gibi. Böyle apansız mı bırakacaktın beni? Böyle apansız, ıssız mı kalacaktı bahçelerim? Ne de çabuk alışmıştım bana yakın olmana. Oysa şimdi bir o kadar da zor geliyor alışmak yokluğuna. Ne kadar göremesem de seni, yakınlarımda olduğunu bilmek huzur veriyordu. Oysa şimdi kilitlendim, kaldım öylece. Hasretini öyle yoğun yaşıyordum ki, yalnızca seni duyuyor, seni hissediyor, seni dinliyordum. Varlığıyla var olduğum, yokluğunda yok olduğum, beraberinde neler alıp gittin, biliyor musun? Sen yokken hep bir yanım eksik kalıyor. İçimde hasret ateşlerini söndürmek için varlığındaki nurları yağdırıyorum varlığıma. Islanıyorum işte hasret sağanağında. İçimdeki baharlar seni arıyor, kuşlar seni arıyor. Hüzün yağdı bahçelerime, gönlüm kırık, umutlarım yitik gidişin ardından. Üşüyor ömrüm, üşüyor kalbim. Senden başka hiç kimse yokmuş gibi dünyada. Öylece yalnızım ki artık. Sensiz bu yürek sancıda. Zaman zaman rüzgarın sesinde, zaman zaman bir denizin dalgasında bulurum seni. Uzaktan duyduğum bütün sesler seni hatırlatır, seni anlatır. Sevdamı anlatmakta eksik kalıyor kelimelerim, kifayetsiz kalıyor dilim. İlmek ilmek dokuyorum hasretini, kalbimden hissediyorum seni. Biliyor musun, gözlerim değil yüreğimdi seni gören. Kendime bile dar gelirken yüreğim, seninle genişledi, seninle hayat buldu. Gün seninle başlar, seninle biter. Nereye dönersem döneyim, nereye bakarsam bakayım, benim için her şey seninle başlar, seninle biter.
Ben senin suskunluğunu sevdim. Anlamlı ve dolu dolu bakan bakışlarını, dünyayı ağlatan nazarını. Ağlamakla başlıyor her şey. Pişmanlığımız boşa kürek çekişimizle ağlamakla, anlamakla başlıyor her şey. Ne olduğumuzu, nereye doğru yol aldığımızı, bizi sevenin asıl kim olduğunu anlamakla, anlamak ve ağlamakla. Asıl seni tanımaya ve anlamaya başladığımda anladım. Aslında ne kadar yalnız olduğumu. Daha çok yakalandım yalnızlığa. Daha çok hissetmeye başladım acizliğimi. Ulaşamadıkça daha da büyüyor yangınlarım. Sensiz bu yürek sancıda. Hasret ayazı yaşıyor ömrüm. Sonbahar rüzgarları esiyor gönül bahçemde. Yıkıp yakıyor her şeyi. Tik bir ben kaldı ardından yollarını gözleyen. Sana olan sevgimi yazdım bulutlara. Sana olan sevgimi haykırdım yalnızlığa. Sensiz buralar inan, dar geliyor artık bana. Sevdan, bana teselli veren sevdan. Sadece sevdan örtüyor beni. Zamansız yakalandım bu gidişe. Ufukta gözlerim, ufukta kalbim. Sabırla dünyama doğuşunu bekliyor. Nasıl apansız gittinse, işte yine öyle gelişini bekliyorum.